Başka çare yok anne. Samet'e söyleyeceğim.
Hikmet! Öldürürüm seni.
Ben gerçekten dayanamıyorum ama gözünü görüyorum, bakışlarını görüyorum.
Kapadokyalıların gözünde sen benim nikahlı karımsın.
Sevilay ve Cihan'ın evliliğini öğrenen Nuh ve Melek büyük bir şok yaşar. Nuh, her ne kadar Sevilay'ın yaptığına anlam vermeye çalışsa da aldığı kararlar Melek'i derinden sarsar ve ona güvenini sorgulatır. Bu olaylar, Nuh ve Melek'i geçmişteki hatalarını tekrar değerlendirmeye iterken, İkisi de artık birbirlerinden başka kimseleri olmadığını bir kez daha anlar. Diğer yandan, Sevilay'ın evliliği Hikmet'in de gözünden kaçmaz ve onunla yüzleşir. Hikmet, Sevilay'ı daha önce sakladığı sırları açığa çıkarma tehdidiyle sıkıştırır, bu da Sevilay'ı Cihan ile ilişkisini yeniden sorgulamaya itecektir. Hikmet'in tehditleri, Sevilay'ın hayatını tamamen altüst edebilir ve onu zor bir karar vermeye mecbur bırakabilir. Samet ise ikizleri konaktan uzak tutma konusunda kararlılığını sürdürürken, Sumru bu durumu engellemek için çeşitli planlar yapar. Ancak Samet'in kararlılığı Sumru'nun elini kolunu bağlar. Üstelik Melek ve Nuh'un şans alanlarla olan gerilimi arttıkça Sumru'nun sakladığı sırların ortaya çıkma ihtimali de yükselir. Sumru, Melek ve Nuh'un giderek kendisine yaklaştığını hisseder ve bu durum onun korkularını daha da derinleştirir. Gelecek bölümde Sumru'nun sırları açığa çıkma noktasına gelirken, Melek ve Nuh'un da bu sırları keşfetmesi an meselesidir. Hikmet'in Sevilay üzerindeki baskısı artarken, Cihan da Melek'le yeniden yüzleşme fırsatını bulur.